Esselamu Aleyküm. El-ef'alu ekseru istimalen. Arapçada en çok kullanılan fiiller. Fiillerin ilk önce mazisi, sonra muzaresi, sonra da mastarını okuyacağım. Sağdan başlıyorum. Bıraktı veya çıkardı. Hala'a, yahla'u, hal'an. Girdi. Dehale, yedhulu, duhulen. Okudu. Derese, yedrusu, dersen. Ödedi veya itti. Defa'a, yedfa'u, def'an. Kapıyı çaldı. Dakka, yedukku, dakkan. Temizledi. Tahhara, yutahhiru, tathir. Yardımlaştı. Taavene, yetaavenu, taavunen. Yoruldu. Taibe, yet'abu, ta'ben. Öğrendi. Taalleme, yeteallemu, taallumen. Kabul etti. Tekabbele, yetekabbelu, tekabbulen. Evet, cümlelerimize geçiyoruz. Bıraktı veya çıkardı. Hala'a, yahla'u, hal'an. Validi ete minel ameli ve hala'a melabisel ameli. Validi babam ete geldi minel ameli işten ve hala'a çıkarttı melabisel ameli iş elbiselerini. Babam işten geldi ve iş elbiselerini çıkarttı. Dehaltu gurfetel fahsi ve kâlet tabibu limâzâ lâ tehla'ul mi'tafe. Dehaltu girdim gurfetel fahsi muayene odasına ve kâlet tabibu doktor dedi ki limâzâ niçin lâ tehla'u çıkartmıyorsun el mi'tafe paltoyu. Muayene odasına girdim ve doktor dedi ki niçin paltonu çıkartmıyorsun? Girdi. Dehale yedhulu duhulen. Rannel cerasu ve fec'eten dehalel muderrisu el fasle. Ranne çaldı. El cerasu zil ve fec'eten aniden dehalel muderrisu öğretmen girdi. El fasle sınıfa. Zil çaldı ve aniden öğretmen sınıfa girdi. Men sâme Ramazâne îmânen yedhulul cennete min bâbir rayyan. Men sâme kim oruç tutarsa Ramazâne Ramazan'da imanen imanlı bir şekilde yedhulu girer el cennete cennete min bâbir rayyan. Reyyan kapısından girer. Kim Ramazan'da imanlı bir şekilde oruç tutarsa Reyyan kapısından cennete girer. İnşallah.
Okudu. Derase yedrusu dersen. Sadiki derase hamse senevatin fi ma'hedil kıraat. Sadiki arkadaşım derase okudu. Hamse senevatin 5 sene fi ma'hedil kıraat. Kıraat enstitüsünde. Arkadaşım 5 sene kıraat enstitüsünde okudu. Lem yedrus ahadun el camiate fi qaryetina. Lem yedrus okumadı ahadun hiç kimse el camiate üniversiteyi fi qaryetina köyümüzde. Köyümüzde hiç kimse üniversite okumadı. Ödedi veya itti. Defa'a yedfa'u defa'an. Ekelna el gâdâ'e fil mat'ami ve defa'a ebi el hisabe. Ekelna yedik el gâdâ öğlen yemeğini fil mat'ami lokantada ve defa'a ödedi ebi babam el hisabe hesabı. Öğlen yemeğini lokantada yedik ve babam hesabı ödedi. El bahilu daimen yahâfu en yedfa'a şey'en. El bahilu cimri daimen her zaman yahâfu korkar en yedfa'a ödemekten şey'en bir şey. Cimri her zaman bir şey ödemekten korkar. Kapıyı çaldı. Dakka yedukku dakkan. Men dakka dukka. Arap atasözü eden bulur. Ya vasi'al mağfireti edukku bâbe rahmetike. Ya vasi'al mağfira, ey mağfireti bol olan Rabbim, edukku çalıyorum, bâbe rahmetike, senin rahmet kapını çalıyorum. Ey mağfireti bol olan Rabbim, senin rahmet kapını çalıyorum. Temizledi. Tahhara yutahhiru tathir. El Mesihiyyu esleme ve tahhara kalbehu mine'z-zunubi. El Mesihiyyu Hristiyan esleme Müslüman oldu ve tahhara temizledi kalbehu kalbini mine'z-zunubi günahlardan. Hristiyan bir kişi Müslüman oldu ve kalbini günahlardan temizledi. Yecibu alel insani en yutahhira bedenehu ve kalbehu mined-denesi. Yecibu gerekir alel insani insanın en yutahhira temizlemesi bedenehu bedenini ve kalbehu ve kalbini mineddenesi günahtan, kirden, pastan, manevi lekelerden. İnsanın kalbini ve bedenini manevi lekeden temizlemesi gerekir.
Yardımlaştı. Taavene yeteavenu taavunen. Taavene sukkanul hayyi fi taslihi beytil eytami. Taavene yardımlaştı. Sukkanul hayyi mahalle sakinleri fi taslihi onarımında beytil eytam yetimlerin evinin. Mahalle sakinleri yetimlerin evinin onarımında yardımlaştı. Yeteavenun nasu alel birri vel hayri daimen. Yeteavenun nasu insanlar yardımlaşıyorlar. Alel birri iyilik vel hayri hayır üzerine daimen her zaman. Her zaman insanlar hayır ve iyilik üzerine yardımlaşıyorlar. Yoruldu. Ta'ibe yet'abu ta'ben. Amiltu fil hakli tis'a sa'atin ve ta'ibtu. Amiltu çalıştım. Fil hakli tarlada tis'a sa'atin 9 saat ve ta'ibtu ve yoruldum. Tarlada 9 saat çalıştım ve yoruldum. Ahyanen yet'abul insanu min davda İstanbul. Ahyanen bazen yet'abul insanu insan yoruluyor min davda İstanbul, İstanbul'un gürültüsünden. İnsan bazen İstanbul'un gürültüsünden yoruluyor. Öğrendi. Tealleme yeteallemu teallumen. Teallemtu ennel işe leyse sehlen fi hâzihil medineti. Teallemtu öğrendim ennel işe yaşam leyse sehlen kolay değil fi hâzihil medineti bu şehirde. Öğrendim ki bu şehirde yaşam kolay değil. Yeteallemul insanu fi sıgarihi ve kiberihi. Yeteallemu öğreniyor. El insanu insan fi sıgarihi küçüklüğünde ve kiberihi ve büyüklüğünde, büyüdüğü zaman. İnsan küçüklüğünde de büyüklüğünde de öğreniyor. Kabul etti. Tekabbele yetekabbelu tekabbulen. Ba'de salati kâle li şahsun tekabbelallahu salatek. Ba'de salati namazdan sonra kâle li şahsun bana bir kişi dedi ki tekabbelallahu Allah kabul etsin salateke namazını.
Namazdan sonra bana bir kişi dedi ki Allah namazını kabul etsin. Tekabbelullahu a'male salihati li'ibadihi. Yetekabbalullahu, Allah kabul eder. El a'mal salihat, salih amelleri, li'ibadihi, kullarının. Allah Celle Celaluhu kullarının salih amellerini kabul eder. Fiilleri bir daha gözden geçirelim. Bıraktı veya çıkardı. Hala'a yahla'u hal'an. Girdi. Dakhala yedhulu duhulen. Okudu. Derase yedrusu dersen. Ödedi veya itti. Defa'a yedfa'u def'an. Kapıyı çaldı. Defa'a dakka yedukku dakkan. Temizledi. Tahhara yutahhiru tathir. Yardımlaştı. Taavene yeteavenu taavunen. Yoruldu. Ta'ibe yet'abu ta'ben. Öğrendi. Tealleme yeteallemu taallumen. Kabul etti. Tekabbele yetekabbelu tekabbulen. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz.